Bu gördüğünüz model yaz mevsimi için ideal bir model olduğu için bu modelin yapımını size göstereceğiz. Modelin yapılışı için ben 31 ilmek başladım. Kenarlardan 3'er ilmek kenar bandı için ayırdım. Bu modelimiz 3 ilmek üzerine kuruluyor. Her 3 sırada bir değişiyor. Şimdi baştan 3 tane kenar bandımızı ördük. Modelimizi yapmak için 3 tane ilmeğimizi önce düz olarak örüyoruz. Sonra baştaki ilmeğimizin içinden 2 tane ilmeğimizi geçiriyoruz ve bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Yine 3 ilmek örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer 2 ilmeğimizi geçirip bırakıyoruz. Yine bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmek örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer 2 ilmeğimizi geçiriyoruz. Bırakıyoruz. Yine bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmek örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer 2 ilmeğimizi geçirip bırakıyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmek örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer 2 ilmeğimizi geçirip bırakıyoruz. Yine bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmek örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer 2 ilmeğimizi geçirip bırakıyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmek örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden 2 ilmeğimizi geçirip bırakıyoruz. Yine bir ilmek artırdık. 3 ilmek ördük ve baştaki ilmeğin içinden diğer ikisini geçirdik. Bir ilmek ördük. Bir ilmeğimizi kenardan 3 tane kenar bandımızı ördük. Şimdi Tersten ters olarak, önden düz, yine arkadan ters 3 kez gidip geleceğiz. Sonra modeli zikzak olarak yerlerini değiştireceğiz. Modelimizi kurduk. 3 sıra gidip geldik. Şimdi tekrar kuracağız. Burada deliklerimiz yer değiştiriyor. Bir ilmek, baştan 3 ilmek kenar bandımı ördüm. Burada bir ilmeğim var. Buna bir tane artırdım. Bu ortadan artırıp ördürdüğüm ilmekle beraber o ortaya gelecek şekilde 3 tane örüyorum ve yine baştaki ilmeğin içinden diğer iki ilmeği geçirerek bırakıyorum. Yine bir ilmek artırıyorum. Bu ortada artırdığımız ilmek ortaya gelecek şekilde 3 ilmek örüyoruz. İlk baştaki ilmeğimizin içinden diğer iki ilmeği geçirip bırakıyoruz. Tekrar bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmeğimizi örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer iki ilmeğimizi geçirip bırakıyoruz. Yine bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmeğimizi örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmek örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer iki ilmeği geçirip bırakıyoruz. Yine bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmeğimizi örüyoruz. Baştaki ilmeğimizin içinden diğer iki ilmeği geçirip bırakıyoruz. Yine bir ilmek artırıyoruz. 3 ilmek örüyoruz ve baştaki ilmeğin içinden yine iki ilmeğimizi geçirip bıraktık. Bir ilmek artırdık. Burada 3 tane ilmeğimiz var. Bunu da yine içinden geçirip bırakıyoruz. Çünkü başta bir ilmek artırdığımız için. Yine kenar bandımızı örüyoruz. Yine tersinden ters, düzünden düz olarak 3 sıra gidip gelip diğer modeli kuracağız. Modelimizin ikincisini de yine kurduk. 3 sıra gidip geldik. Dördüncüyü kuracağız. Burada deliklerimiz zikzak olarak kaymış oluyor 3 ilmeğin ortasında. Şimdi yeniden yapılışını göstereceğiz. Baştan 3 ilmek zaten kenar bandımızı örüyoruz horaşa olarak. Şimdi burada 3 İlmeğimizi örerken artırdığımız ilmeğin ortaya gelmesine dikkat ediyoruz. Şimdi baştaki ilmeğimizin içinden iki ilmeğimizi geçirdik ve bıraktık. Onun yerine bir ilmek artırdık. Yine gördüğünüz gibi ortadaki artırdığımız ilmek ortaya gelecek şekilde modeli kuruyoruz. Yine 3 ilmek ördük. Baştaki ilmeğimizin içinden 2 ilmeğimizi geçirdik ve bıraktık. Yine bir ilmek artırdık. 3 ilmek ördük. Baştaki ilmeğin içinden diğer 2 ilmeğimizi geçirdik. Bir ilmek artırdık. 3 ilmek ördük. Baştaki ilmeğin içinden 2 ilmeğimizi geçirerek bıraktık. Yerine bir ilmek artırdık. Yine 3 ilmeğimizi örüyoruz. Baştaki ilmeğin içinden diğer 2 ilmeğimizi geçirip bırakıyoruz ve bir ilmek artırıyoruz. Yine 3 ilmeğimizi ördük. Baştaki ilmeğimizin içinden geçirip bıraktık. Bir ilmek artırdık. Yine 3 ilmeğimizi ördük. Baştaki ilmeğimizin içinden 2 ilmeğimizi geçirip bıraktık. Yine bir ilmek artırdık. Yine 3 ilmeğimizi örüyoruz. Baştaki ilmeğin içinden geçiriyoruz ve yine bir ilmek artırıyoruz ve kenardaki bir düzümüzü örerek kenar bandımızı horaşa olarak örmeye devam ediyoruz. Şimdi modelimizi kurduk. Yine 3 kez gidip geldikten sonra modelimiz kuruluyor. Burada zikzak şeklinde gidiyor.
Tersi, tersi.